Seni asla affedemeyiz. Zerbab, ona bu evden gitmesini söyle. Bu evde onun adını bile duymak istemiyorum.
Bir hata yaptım. Lütfen beni affedin. Nevin benim için de çok değerliydi. Onun kasıtlı...
Sakın, sakın Nevin'in adını anmaya bir daha cüret edeyim deme. Senin hatan yok. Bütün hata bizim. Senin gibi kötü bir kızı ailemize dahil ettik.
Lütfen böyle söyleme. Ben bir hata yaptım biliyorum. Ben ben bunu inkar etmiyorum. Lütfen son kez beni affedin. Nereye giderim ben? Masum çocuklarım annesiz ne yapacak? Merhamet edin bana. Lütfen. Öfkenizi benden çıkarın. Vurun, istediğinizi yapın ama lütfen beni evden göndermeyin. Nereye giderim ben?
Kim bu Kiran?
Kiran, Kiran onun karısı oluyor.
Onun karısıyla ne yakınlığın var senin?
O benim arkadaşım. Ben, ben onu çok severdim. Ama fakirdim. Bu yüzden benimle evlenmek istemedi. Ben de buradan gittim. Üç yıl sonra geri döndüğüm zaman onunla karşılaştım. Bana şunu sordu: sen evli misin? Ve sonra da bana onun numarasını verdi.
Bak, şu çocuklara bak. Artık hayatlarını annesiz geçirecekler. Ve bunun tek sorumlusu sensin.
Bir de çocukları kullanıyorsun.
Zerbab.
Hayır. Dokunma.
Zerbab lütfen annenle babanın anlamasını sağla. Ben, ben bir hata yaptım. Lütfen. Anne neden burada sessizce durup olanları izliyorsun? Anlatsana onlara, affetsinler.
Abi, sana yalvarıyorum abi. Abla, sizden Kiran adına ben özür diliyorum. Onu çok kez affettiniz. Son bir kez daha affedin lütfen. Ben hepinize söz veriyorum. Artık o öz kızınız gibi olacak.
Sen onun ölen kızımın yerine geçebileceğini mi sanıyorsun? Öz kızımız gibi olması için onu öyle yetiştirmeliydin. Affetmek Allah'a mahsustur. Ben hakir bir insanım. Ben bütün yaşadıklarıma çok öfkeliyim. Ben bir şey yapamam. Hiçbir şey.
Baba, baba lütfen.
Bakın, onu affedemeyiz. İşlediği suçun cezasını çekmesi gerek.
Süheyb yapma böyle. Sana kötü davrandığımı biliyorum. Ama ben senin yengenim. İnan kötü biri...
Sus artık. Nevin'e nasıl davrandıysan ben de sana öyle davranacağım.
Benden sakın af falan bekleme.
Lütfen. Zerbab. Zerbab lütfen bari sen dinleyip anlamaya çalış. Bak polise şikayetini geri çek lütfen. Bu ailenin itibarı ne olacak? Evin adı lekelenecek. Çocuklarımızın hali ne olacak? İyi de olsam kötü de ben senin karınım. Ben senin karınım. Lütfen yapma, beni affet lütfen.
Çok doğru diyorsun.
Affet.
Çok haklısın. Belli ki rezil rüsvay olacağız Kiran. Sen bu evin gelini kaldıkça adımız lekelenecek.
Doğru söylüyor.
Yeter bu kadar artık. Bugün herkesin huzurunda bu meseleye son vereceğim.
Hayır.
Seni boşuyorum.
Hayır, hayır, hayır. Bunu yapamazsın baba lütfen, hayır.
Kes!
Bana bunu yapamazsın, hayır.
Ben seni boşuyorum.
Hayır. Zerbab hayır. Lütfen bunu yapma.
Ben bu kadını boşuyorum.
Anne dur bir şey söyle lütfen.
Yeter!
Zerbab.
Seni boşuyorum Kiran.
İyi çocuklar bunu yapmaz.
जिंदगी।
Bırak, dokunma. Gitmeyeceğim. Zerbab, Zerbab çocuklara ne olacak? Bana çocuklarımı ver, hayır.
Dur.
Ver lütfen.
Onlar senin çocukların değil. Onlar benim çocuklarım. Gölgem bile onların üstüne düşmeyecek artık. Nasıl ki ailem bir daha evlatlarını görmeyecekse sen de artık görmeyeceksin. Seni asla affetmeyeceğim. Senden nefret ediyorum. Götürün onu.
Hayır.
Defol.
Zerbab, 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 lütfen.
Defol git. Defol!
Zerbab.
Defol!
Hayır, baba, baba lütfen.
Defol!
Baba, Zerbab, Zerbab. Bırakın beni. Zerbab, baba lütfen.
Kızımı nereye götürüyorsunuz?
Zerbab.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.